İnanılmazdı. Hiç kimse birbirinin hakkına tecavüz etmeden o kadar güzel böyle aralardan, derelerden herkes konuya dahil oldu. Süperdi. Biz gerildiğimizde kumanda zorlaşıyor. Biz ne kadar rahatsak, özellikle vücudun üst kısmı ne kadar rahatsa kafa rahat döner, kollar rahat çalışır, bilek güzel çalışır. Kemal rahat ol, rahat ol ve gazını bir tık açman lazım. Gel planlamanı yap, hop dön. Hani dans eder gibi yap. Şu gidon yönlendirmeleri. Bence en büyük sıkıntın o. Ayaklarını al yerine, ayaklarını al yerine. Hakan çevir kafanı. Artık orayla işin bitti oraya. Çünkü devamlı bir kesik kesik gidon kullanma takıntın var. Onu gazını sabit tut. Har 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 yok. Orada bu kaybettiğim alana ihtiyacım olacak. O yüzden alanı benim adıma en ekonomik şekilde kullanmak zorundayım. Çevir kafanı, orayla işin bitti. Kapı. Yatır yürü, yatır yürü. Ve şu gaz kolunu sıktığınız anda gidonla her oynadığınızda gaz değişir. Eğer bunu yumuşak tutarsak sağa dönerken de iki birim tutabilirim, tutabilmeliyim bunu. Sola dönerken de iki birimi ayarlayıp tutabilmeliyim. Ama bunu sıkarak yapmıyoruz. Yumuşak bırakarak bileği. Yani bu ayrı bir mafsal. Bunu ayrı kullanmak zorundayız. Bir tık daha seri. Amacımız hızlı sürmek değil. Seri, akıcı. Ben tek başımaydım ve alkışladım sizi. O parkurdan çıktığınız anda. Elinize sağlık. Süperdi.